24 Haziran seçimlerine en yakın sonuç yayımlayan araştırma şirketi ORC'den dikkat çeken anket sonucu geldi. Türkiye 2023 yılının Haziran ayında sandık başına gidecek. Ekonominin vatandaşı derinden etkilediği dönemde, 24 Haziran seçimlerine en yakın sonuç yayımlayan araştırma şirketi ORC'den dikkat çeken anket sonucu geldi. ORC araştırma, 5-8 Mayıs tarihleri arası 5000 katılımcı ile yaptığı yüz yüze anketin sonuçlarını paylaştı. Seçmene bu pazar genel seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz diye sorulan ankette, Adalet ve Kalkınma Partisi %28, CHP %24.1, İYİ Parti %18.4 oranında oy aldı. HDP'nin oy oranı %8.7 olurken, MHP'nin oy oranı da %7.2 oldu. Gelecek Partisi %2.1, Deva Partisi %2, Saadet Partisi %1.6, Demokrat Parti %0.6 oranında oy aldı. ORC'nin yayımlandığı sonuçlara göre Adalet ve Kalkınma Partisi ve MHP'nin oluşturduğu Cumhur İttifakı %35.2 olurken, CHP, İYİ Parti, Deva, Gelecek, Saadet ve Demokrat Parti'nin oluşturduğu altılı masanın oy oranı ise %48.7 olarak ölçüldü. Ankete göre altılı masayla Cumhur İttifakı arasında büyük fark dikkat çekti. Diğer yandan da kulislerde Erdoğan'ın seçimleri erteletecek planı konuşuluyor. Recep Tayyip iktidarda kalsın da, umurunda mı dünya, diye yazan Orhan Uğuroğlu, Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi oylarıyla meclisten, Suriye ya da Yunanistan ile savaş çıkarılmak kaydıyla seçimlerin bir yıl geriye bırakılması kararı çıkabilir dedi.